A B C eşkenar üçgen iki kök üçü altı kök üçü vermiş. Bizden A E artı A F toplamını istiyor. Şimdi arkadaşlar bir soruyu okurken eşkenar üçgeni görürseniz ilk yapmanız gereken hareket bütün köşeleri altmışları yazmak. Bunu yapmanız bile soruların yüzde yetmişini size çözdürür. Çünkü eşkenar üçgende bu altmışı kullanarak genelde otuz altmış doksan üzerinden sorular sorarlar ki bakın burada da öyle oldu. doksan altmış otuz, doksan altmış otuz. E sonrasını biliyorsunuz malum otuz altmış doksan üçgenin özelliği. Neydi o? altmışın karşısı altı kök üç, otuzun karşısı altı, doksanın karşısı bunun iki katı on iki. altmışın karşısı iki kök üç, otuzun karşısı iki, doksanın karşısı bunun iki katı dört. Böylece bir kenar ne oldu? dört, on iki, on altı. O zaman burada on altı, yani buraya kaldı on. Burada on altı, ikisi buradaysa buraya kaldı on dört. A E artı A F'yi soruyor. on dört, on daha yirmi dört. Cevabımız E şıkkı. A B C eşkenar üçgen. O zaman hemen ne yapıyoruz? Şu köşelere bir altmışları yazıyoruz. Bunu yazmanız bile size soruların yüzde yetmişini seksenini çözdürür arkadaşlar. Onun için eşkenar üçgeni gördüğünüz zaman hemen köşelere altmışları yazın. Hocam biliyoruz ya. Olsun, siz yazın, gözünüz de görsün onu. Geometri çözerken sadece eliniz aklınız çalışmasın. Gözünüz de çalışsın. Onun için o altmışları orada görsün. Bakın doksan altmış otuz ne güzel oldu. doksan otuz yüz yirmi burası altmış. Ha, altmış altmış burada ne oldu haliyle altmış. Bakın tepede de güzel bir minik eşkenar üçgen oldu. Sonrası otuz altmış doksan üçgenleri zaten biliyorsunuz. altmışın karşısı iki kök üç, otuzun karşısı iki, doksanın karşısı dört. Ne diyor? A F D C'ye eşit. E o zaman burayı iki bulduk zaten. Demek ki burada iki. E, eşkenar üçgen dedik. Buraya iki, buraya iki. Böylece bir kenar kaç geldi arkadaşlar? altı. Şimdi bizden nereye istiyor? A C. Ha, şurada C'miz var. O zaman A C altı, cevabımız da C şıkkı. A B C eşkenar üçgen dörde altıyı vermiş. Bizden çevreyi istiyor. Ne demiştik? Eşkenar üçgeni okuduğunuz zaman hemen ne yapıyorsunuz? Köşeleri altmışları yazıyorsunuz. Sonra ne oluyor bu altmışları yazınca? Bir yerde bir tane doksan altmış otuz üçgen oluyor. Ha bakın burada var. otuzun karşısı x'e doksanın karşısı neydi arkadaşlar? iki x. Şimdi dikkat. Bu kenarı bulduk. iki x artı dört. Hocam burayı da bulduk. altı artı x. E bu eşkenar üçgen. Bunlar böyle farklı farklı olmaz değil mi? Bunları ne yapacağım o zaman? Birbirine eşitleyip x'i bulacağım. At bu yavru bu tarafa x. Bunu bu tarafa at iki. Ha, demek ki x kaçmış arkadaşlar? iki. O zaman burası iki, burası dört. Böylece bir kenar kaç oldu? sekiz. Çevreyi istiyor. üç tane sekiz, yirmi dört. Cevabımız C şıkkı. A B C üçgen, B D E eşkenar üçgen. Hemen altmışları konduralım. Büyük üçgene dikkat. doksan altmış otuz oldu. Herhalde bu böyle gidecek galiba değil mi? Bakın bu dördüncü soruya geldik. Hep genelde böyle oluyor. Eşkenar üçgen diyor, altmışları yazıyoruz. Sonra bir tane otuz altmış doksan üçgeni karşımıza çıkıyor. Eşkenar üçgen sorularının arkadaşlar yüzde yetmişinde bu karşınıza çıkacak. Onun için o köşelere altmışı yazmayı unutmayınız. Eşkenar üçgenin kenarları birbirine eşit. Şunlara da x x diyelim mi? Peki ne diyor? Şurada bir oran vermiş. A E'ye K derseniz B E dört K'ymış. Ha, o zaman bizim şu x'lerimiz yalan oldu. dört K diyelim bunlara. dört K, dört K, dört K. E tamam. otuzun karşısı beş K oldu mu? O zaman otuzun karşısı beş K ise doksanın karşısı ne olur arkadaşlar? on K. Ha, dört K artı altı on K'ya mı eşitmiş? dört K artı altı on K'ya eşit. At bunu tarafa, altı eşittir altı K'dan. K eşittir kaç geldi arkadaşlar? bir. Şimdi bizden nereye istiyor? Artık K'yı bulduktan sonra her şeyi buluruz. A E istiyor. A E zaten K'ydı. K'yı da bir bulduk. Cevabımız A şıkkı. A B C eşkenar üçgen, D B E üçgen, dört kök üç, üç. Bizden eşkenar üçgenin çevresini istiyor. Şimdi A B C eşkenar üçgenle ne yapıyoruz hemen? altmışları yazıyoruz. altmış, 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 doksan, altmış, otuz, otuz, otuz. Şimdi çok dikkat. Burası yüz yirmi değil mi? O zaman burası otuz ise burada kaç olacak arkadaşlar? otuz. Ha, yukarıda bir otuz otuz yüz yirmi üçgeni, aşağıda bir otuz altmış doksan üçgeni. E, soru artık bunlara döndü. Eşkenar üçgende pek bir işimiz kalmadı. Ne diyoruz? otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı altı. Peki otuz otuz yüz yirminin özelliği neydi? yüz yirminin karşısı dört kök üç ise otuzların karşısı ne oluyordu? dört dört oluyordu değil mi? A, A, A kök üç. Ha, böylece bakın bir kenarı çıktı. A C kaçmış? on. Çevre istiyor. üç tane on. otuz. Cevabımız D şıkkı. Diklikleri vermiş. Şekilde çevresi yetmiş iki santim olan A B C üçgeni eşkenar üçgen olduğuna göre. O zaman hemen altmışları yazarım ben arkadaş. Şimdi dikkat. doksan, altmış, o zaman bura otuz, burada otuz. Ha, eşkenar üçgenin yüksekliği o zaman aynı zamanda ne oluyormuş? Açıortay. Ha, onu da görmüş olduk. Peki o zaman aynı zamanda tahmin edin kenar ortay olur değil mi? B F'de F C'ye eşit olacak. Peki çevre yetmiş ikiymiş. yetmiş ikiyi üçe bölün yirmi dört. yirmi dört. O zaman bura kaç olacak? on iki, on iki değil mi? Peki şurada dikkat ederseniz bir diklik daha var köşede. Ha, altmış, otuz. O zaman burada doksan, burada altmış. Ha, şimdi buraya çok dikkat. altmışın karşısı on iki ise otuzun karşısı on ikinin kök üçte biri dört kök üç. Burada bazen kafalar karışabiliyor. on ikinin kök üçte biri. Nasıl yapıyorduk? Şu kökü görmüyordunuz. on iki bölü üç dört diyordunuz. Sonra o görmediğiniz kökü gelip buraya yazıyordunuz değil mi? dört kök üç. Şimdi şurası otuz, burası altmış değil mi? altmışın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı kaç gelecek? dört. Şimdi şurası da kaçtı? on iki. E, dördü buradaysa x'e ne kaldı? sekiz. Cevabımız da C şıkkı geldi. Bakın eşkenar üçgen veriyor soruda. Fakat o köşeleri altmışları yazınca dediğimiz gibi otuz altmış doksana dönüyor iş. Bir anda otuz altmış doksanla soruyu çözüyoruz. Yani eşkenar üçgen olayı yalan oluyor. O zaman sorularda genelde eşkenar üçgen diyorsa o köşelerdeki altmışları kullanmanız için diyor. Eşkenar üçgen öyle pek bir özelliği, bir numarası yok. Öyle gözüküyor sanki.
Tabii şaka bir yana, onun da kendine has özellikleri var ama öyle çok da şey e, özellikler değil, böyle can alıcı vay be ne özellikmiş diyeceğimiz şeyler değil. Genelde numarası nerede eşkenar üçgenin? Köşelerinde altmış derece olmasında arkadaşlar. Evet, cevabımız C şıkkı. A B C eşkenar üçgen B D üç birim, D C beş birim. Yukarıdaki verilere göre A D kaç birimdir demiş. Bir yanda da bir tane bilgi var. Bu bilginin nereden çıktığını hatırlarsanız size ispatlamıştık. İkizkenar testinde böyle bir soru vardı. Yukarıda Stewart teoremini veriyordu. Altta da bunun uygulamasını soruyordu. Hatırlarsanız belki orada uzun uzun ispatıyla anlatmıştık. Şimdi burada da diyor ki direkt ikizkenar üçgen. Yan kenarlar A A olsun. Taban kenarları da B'ye C'ye parçalansın. O zaman ortadaki x'i bulmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz diyor. Ortadaki x'in karesi eşittir. Üsttekilerin çarpımı A kare eksi alttakilerin çarpımı B C yazabilirsiniz diyor. O zaman eşkenar üçgen demiş. üçü beşi vermiş. Bunu da kullanabilir miyim? E tabii ki de eşkenar üçgende nedir sonuçta? Bir ikizkenar üçgendir. O zaman burada da kullanabilirim. Bir kenarı kaç? üç, beş daha sekiz. O zaman burası sekiz. Burada sekiz. Şimdi x'i bulalım. Ne diyeceğiz o zaman? X kare eşittir. Üsttekilerin çarpımı sekiz çarpı sekiz. Eksi alttakilerin çarpımı üç çarpı beş. Ha, x kare ne geliyor o zaman? altmış dört eksi on beşten kırk dokuz. X eşittir. Kaç gelecektir? yedi. Ya hocam ne gerek var? Ben bunu bilmeme gerek yok ki. Tepeden bir dik gelirim. Değil mi? beş üç daha sekiz. Onu dört dört böler miyiz? Buraya ne kalır? bir. E şurada da bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu. Hoca öyle demişti. Eşkenar üçgende mutlaka altmışları yazın. otuz altmış doksan olur demişti. otuzun karşısı dört, altmışın karşısı da dört kök üç. E şurada bir de Pisagor yazarım. kırk sekiz bir daha kırk dokuzdan burası kaç gelir? yedi. Evet, gayet haklısınız. Herhangi bir sıkıntı, herhangi bir yanlışlık yok. Doğrudur. Fakat hani böyle bir şeyleri de bilmeniz bazen işinizi ne yapabilir? Kolaylaştırabilir. Daha doğrusu kolaylaştırabilir demeyeyim de sizi hızlandırabilir. E biliyorsunuz üniversite sınavında da maalesef soruları doğru çözmek yeterli değil. Soruları doğru çözeceğiz. Evet ama bize verilen süre içerisinde. Hatta mümkünse biraz da süre arttırarak çözmemiz lazım değil mi? Maalesef öyle bir sıkıntı var ama yapacak bir şey yok. Sistem böyle diyelim. Geçelim. Evet, o zaman bu yolu bilmekte fayda var. Ha, bilmeseniz de bir sıkıntı var mı? Yok. Bu şekilde de rahatlıkla soru çözülebiliyor. Cevabımız D şıkkı. A B C eşkenar üçgen B E E D'ye eşit, F E A C'ye paralelmiş. Ha, bu yavru buna paralel. Tamam, B D on iki bizden F E'yi istiyor. Ne demiştik size? Eşkenar üçgeni okursanız hemen köşeleri altmışları yazın. altmış, altmış, şurası da altmış aklımda. Şimdi şu paralelliği kullanalım. Yöndeş açıdan burası altmış ise burada altmış olur mu? Ha, doksan altmış otuz. E, köşede altmıştı. otuz buradaysa burada otuz. E, ikizkenar o zaman burası da otuz. Ha, burada da ne oluştu? Bir otuz otuz yüz yirmi üçgeni oluştu.
Neydi otuz otuz yüz yirmi üçgenin özelliği? A, A, A kök üç. O zaman yüz yirminin karşısı on iki ise otuzların karşısı on ikinin kök üçte biri. Nasıl bölüyorduk bunu? Önce kökü görmüyordunuz. on iki bölü üç dört. Sonra gelip bu kök üçü yanına yazıyordunuz değil mi? O paydadaki ifade. Ha, o zaman burada dört kök üç. Burada dört kök üç. E burada bir otuz altmış doksan üçgeni var. Ki zaten hep öyle oluyor değil mi? altmışın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı dört, doksanın karşısı sekiz. Nereye istiyor bizden? F E'yi. dördü istiyor. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki şekilde E A B F B C eşkenar üçgendir. Ne yapıyoruz hemen? Eşkenar üçgendir okuyunca altmışları konduruyoruz değil mi? altmış altmış altmış. Ya hocam biliyoruz, ne gerek var yazmasak demeyin sakın ha. Yazın ha bunları. Hatta devam edin bakın. altmış altmış yüz yirmi burada altmış. Ha doksan altmış otuz. Sonra ne olacak bu altmışları yazınca? Bir otuz altmış doksan çıkacak. Genelde öyle oluyor. Soruyu çözeceğiz. Onun için o altmışları mutlaka ama mutlaka yazın. Gözünüzle görsün onu. A C on ikiymiş, bizden E F istiyor. Şimdi bakın şurada bir eşkenar var. Bir de burada eşkenar var. Ortada bir de otuz altmış doksan var. Hangisini kullanalım? Tabii ki de otuz altmış doksan. Çünkü onun üç kenarına da ne yapabiliyorum? Dolanabiliyorum. Şimdi bakın otuzun karşısına x diyelim. Böylece bunun kenarları da x olur. otuzun karşısı x ise doksanın karşısı iki x. Ha bakın bunun kenarları da ne oldu? iki x. E, A C üç x on iki değil mi zaten? X eşittir kaç gelir o zaman? dört. Şimdi nereye istiyor benden? E F istiyor. E F neresi? Burası değil mi? Ha, o zaman x yerine dört yazalım. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı kaç gelecek? dört kök üç. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki şekilde boyutları bir ve iki metre olan bir kapı gösterilmiştir. Bu kapı altmış derecelik açıyla açıldığında aşağıdaki görüntü elde ediliyor. Buna göre kapının sağ üst köşesi ile duvarın alt köşesi arasındaki uzaklık yani x kaç metre olur demiş. Şimdi bu soruları genelde soruyorlar. Nedir bu sorulardan kastım? Bir tane kapı var, hop açıldı. Bir tane pencere var, hop açıldı. Bir tane kitap var, hop kapağı açıldı. Hep birbirini tamamlayan şekillerin açıldığı soruları sorarlar. Mantık ne burada? Mantık şu. Bura kaç metre? bir metre değil mi? E siz bu kapıyı açtığınızda ne olur? Bura bir metre hala ama bu arkadaş da bir metre olur değil mi? Çünkü o kapıdan ayrıldığı için uzunluğu ne yapar? Değişmez. Ne yapmaz hatta? Değişmez. Bakın bura kaç metre? iki metre. Bura iki metre. E ben bunu ayırdığım zaman ne yapar? Yani açtığım zaman o duvardan burada iki metre olur. O zaman siz bu tip soruları çözerken hep ne düşüneceksiniz? Bu kapak bu kitaptan ayrıldığına göre, bu kapı bu çerçeveden ayrıldığına göre, işte bu pencere bu camdan ayrıldığına göre neyse uzunluğu değişmeyecek. Mesela şöyle bir kitap düşünün değil mi? Böyle bir kitap olsun. Bunun kapağını geldiniz açtınız diyelim. İşte atıyorum burası otuz santimse buradan olacak otuz santim. Mantık o. Hep bunu kullandıracaklar size. Şimdi bakın bura bir metre, bura bir metre. Kaç derece açtım? altmış derece. O zaman ben bunu çizersem eşkenar üçgen olmaz mı? Burada kaç olur arkadaşlar? bir olur.
Peki şurası zaten iki değil miydi? Peki bura kaç derece? doksan. Hocam orası niye doksan oldu? E bizim şu köşe doksan derece değil mi arkadaşlar? O zaman ben bunu açtığım zaman gene buradaki oluşan, yani şu arkadaş gene buna dik olacaktır. Dolayısıyla ara gene kaç derece olacak? doksan. Ha, gerisi artık Pisagor. bir, iki, x kaç gelecek arkadaşlar? Kök beş gelecektir. Ya da şu aşağıdan daha net görebilirsiniz bakın. Bura bir, bura bir, ara altmış derece. O zaman bunu çizersek burada bir. Bakın kapı zemine dik değil mi? O zaman burada kaç derece? doksan. Bu kapıyı siz şöyle açsanız mesela. Gene bura kaç derece? doksan derece. Çünkü kapı her zaman zemine ne olacak? Dik olacak. Havadan göremiyorsanız yerden daha rahat okuyabilirsiniz onu, değil mi? E, Pisagor'u görüyorsunuz. bir, iki, x kök beş cevabımız D şıkkı.